Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Turbo Strast oynuyoruz. Start play. Ve dedim belki gelebilir diye ve bu oyun kaçıncı video, hangi videomda dedim onu da bilmiyorum. Ve arkadaşlar kaç 54 videom var ve hala 9 abonem var. Bilmiyorum nasıl oldu, hala anlamıyorum. Vallahi billahi bak 100 video paylaşınca 1000 olmazsak acaba izleyenlerin yüzde kaçı abone değildi? Çok merak ediyorum. Bence %100'ü. Şimdi canlı kişilerle oynuyorum. 3, 2, 1. Bu nasıl bir engel? Woohoo! Ama dur. Heh, ben havada durarım. Ondan sonra da istediğimi yaparım. Sonra da 12. olup hızlıca bir hızlanırım. Finişe yaklaşıyoruz. Sonradan da şarkıma başlıyorum. Dördüncü olup sonradan da bıyıklı amcayı görüp sonradan hızlıca hızlanmaya başlıyorum. Hızlıca geçiyorum. Birinci oluyorum. Ondan sonradan da atlayıp liderliği kapıyorum. Anahtarı alıp sonra atlıyorum. Sonradan da bir normal kadını çıkartıyorum. Ne güzel şarkı söyledim ama. Bir de bu şey deniz topu altından değil. Altında pardon, altından galiba. Ya da altın sarısı. Ve başladı. Evet sayın seyirciler. YİĞİT OYUNDA efsane bir hareketle hızlanıyor. Çok şimdi maksimum oluyor. Neredeyse YİĞİT OYUNDA göremiyoruz ama bir anda başladı. Evet, bu nasıl bir duygu acaba? Çok merak ediyoruz. Şu anda YİĞİT OYUNDA efsane bir engeli hiçbir kaza yapmadan geçti. Bu efsanevi bir şey ama 12. oluyor nedense bu engeller onu birazcık şey zorlaştırdı galiba. Ve finale yaklaşıyorlar. 12. mi olacak yoksa YİĞİT OYUNDA? İlerliyor, ilerliyor. Sonradan da gidiyor ve adamı atıyor. Hızlıca gidince 3. olmayı hak kazanıyor. Hayır, birinci olan arkadaşlar. Evet seyirci, hayatımda bu kadar en hızlı bir şey görmedim diyorum şu an billahi. Arkadaşlar vallahi böyle bir like'ınızı alırım. Vallahi ne çıkabilir ki sadece? Heh. Arkadaşlar şu çaprazı açarım, hiç onu istemiyorsa. Kanka önemli değil. AD3 anahtar artı. Ya her böyle yaptığımda reklamın çıkması gerekiyor benim. Ve bakın arkadaşlar şu amca pateniyle harika ya. Çok hızlı gidiyor. Ama ben onu geçmez miyim? Sen top git bakayım.
Yani turbo matras gibi gidiyoruz. Şuna bakın. Arkadaşlar havada haki oldu gidiyorum, gördünüz mü? Ve birinci de olmaya hak kazanıyorum. Çok güzelim arkadaşlar. Evet, havalı üstüne havalıyım. Ya he ya he. Arkadaşlar yalnız ben bu oyunu o kadar şey sevmedim. Yani bu videonun bir tek bir videosu gelir, o kadar size söylüyorum. Arkadaşlar yanlışlıkla VIP pizza aldım. Ya ben istemiyorum ki. 100 elmasa bedavaya mı? Alırız. Biz de 106 elmas. Pardon. Şimdi o zaman Allah! Dur. Mesaj geldi ya. De telefonu. He. Matolli. Ana görüşürüz. Arkadaşlar daha yeni bir sordum. Ta yeni görmüşüm. Ve ben de şu amcayı geçmem gerekiyor. Amca herkesten iyi. Şimdi arkadaşlar o gider birinci olur. Söyleyeyim size. Aha 7. Şimdi de 6. Sonra da bir 5. 4. Ve sonra da şimdi de 3. Pardon 3. değiliz. 2.yiz. 3.yüz. Evet 1.yiz. Biz ya. Ah be. No things. Paten easy. Yani çok isterim. Arkadaşlar bu oyunda oyun internetsizmiş. Ben de az önce internetimi kapattım ama reklam nasıl çıkıyor onu hala bilmiyorum. 3, 3, 2, 1. Aha birisi gitti güle güle. Model. Model. Şuradan biz bir hız alalım. Şuradan hız alalım. Şuradan hız alalım. Şuradan hız alalım. Şuradan da bir efsane bir hız alıyoruz. 8. yüz yetmez. 6. yüz yetmez. 5. yüz o da yetmez. Aha. 4. yüz o da yetmez. 3. yüz o da yetmez. 1. yüz o yeter. Güm. Arkadaşlar o değil, ben bu şeyi bu oyun bir tek bir video gelebilir size söylüyorum. Çünkü ben bu oyunu o kadar çok sevmedim.
Yani yok. Çünkü bu öyle güzel değilmiş. Şurada açıyorum zaten bu ortalarından hiçbir şey çıkmaz biliyorsunuz ki. Ne oldu ya? Aa, reklammış. Reklam çıktı. Ne güzelmiş müzik ama değiştiriyorum. Çünkü o reklam yerine benim videom var. <laughs> Bak şuradaki, bak arkadaşlar o giderken arkasından para bırakıyor, gördünüz mü? Bak acaba arkadaşlar o böyle paracı karakter mi? O bot mu acaba? Çok merak ediyorum. Valla ne zaman şey yapsam her elde o amcadan var. Valla ben de o amcayı istiyorum. Çekileyim, ben geliyorum. Birinci olarak geliyorum yalnız, haberiniz olsun. Keşke böyle easy peasy şeyler var ya. Arkadaşlar günün sorusunu soralım. Paten kaymayı seviyor musunuz? Ya da niye ne kaymayı seviyorsunuz diyelim, paten mi? Öyle. Scooter mı? Bisiklet mi? Öyle şeyler. Burası bana eğlence oldu gibi geliyor. Paraları toplanmak burada arkadaşlar çok zor. Ama bunları alınca, bunu alınca çok basit. Gördünüz mü tohumu arkadaşlar? Tohumunu gördünüz mü? Ne olduğunu orada? Efsaneyiz ya biz burada. Buralarda. Nasıl şeyler çıkartıyorlar bize. Biz de daha da basit. Tabii zor. Ana ya. Ana bu mekan değişmiş. Burada değildik önceden. Havada. Gezme şov değil. Havada şey. Oha, paralelde hiçbir şey yapmadı arkadaşlar, kurtulduk. Hiç çarpmadan bile. Şuradaki ikinciyi de atsak mı? Aha, birinci oldu. Aha şimdi ben birinci oldum ama sonra ikinci oldum. Neyse arkadaşlar artık videoyu bitirelim. Son bir elden sonra. Evet başladı. Bak ama arkadaşlar şu ilk baştan ta en şeyden şey yaptığı gördünüz mü? Görüşürüz. Şuradan şöyle. Şuradan şöyle. Allah. Ya çekil bakayım. Korktum. Arkadaşlar ilk defa bir de iki kişi attım.
Ana düştü ya. Aha yaşadım. Düşsem bile yaşarım ben, bunu unutmayınız. Kaçıncıyım? Oha! Arkadaşlar ne yaptım gördünüz mü? Vallahi videolardan izlerim. Neyse arkadaşlar artık bugünkü videomuzun sonuna gelelim. Evet arkadaşlar bugünkü videomuzun sonuna geldik. Kanala abone olmayı, like atmayı ve bildirimleri açmayı unutmayınız. Sizi çok seviyorum. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Harbi bu değil de oyunun ismi gibi turbo gidiyorum ben de. <laughs> Bakın. Şöyle bay bay. Şeyi de aldım. Turbodan. Bay bay. Görüşmek üzere. Bay bay. Aa, kapanışı da keşke düşmeseydik ya. Aa havada takla. İkinci olduk bu sefer de. Neyse arkadaşlar artık bugünkü videomuzu da bitirelim. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay. Tekrar video kapanışını kaç kez tekrarlıyorum zaten. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay. İlk defa arkadaşlar kelime avı tamamladım diye. O yüzden şey oldu. Neyse görüşürüz. Bay bay.